Ya Drakula gibi
Hayır, galiba beni orman, ormana attılar.
Maşallah.
Hayır, bana ne oluyor? Galiba tekrardan iyi oldum.
Değmedi nazarla. Maşallah. Maşallah. Kırk kere maşallah. Değmedi nazarla.
Sonunda mekana geldim.
Oh, ben iyi oldum.
Çal sürekli çal.
Hareket edersen atarım seni.
Ahmet vallahi ben iyi oldum.
Boş boş ver, yalan atıyor. Sık sık.
Ahmet haklısın.
Gidiyoruz aleme ölümüne sonra. Sallıyor öküz görmemiş korsa.
Civan bayıldığına göre Civan'ı asal.
Ahmet asalım ve yakalım.
Ölümüne korsan.
Civan uyan.
Sazını veririz amına Ödeyelim bedelini.
Şunu yakayım da.
Ha, vaktim yok.
Ay yanıyorum. Ahmet dur dur. Eski günleri hatırla.
Kırk kere maşallah. Maşallah. Değmedi nazarla. Maşallah. Pıh tütü maşallah. Pıh tütü maşallah. Maşallah. Kırk kere maşallah. Maşallah. Değmedi nazarla.
O Civan değil mi? Ona yardım etmeliyim.
Civan iyi misin? Sana hatırladım seni. Sen eskiden bendendin.
Kardeşim.
Değmedi nazarla.
Ona yardım etmeliyim.
Pıh tütü maşallah. Pıh tütü maşallah. Kırk kere maşallah. Değmedi nazarla.
Civan beni görme. Bence ben de mi iyi olsam? Civan ne oldu?
Sen ne ara iyi oldun?
Boş ver. Ne oldu?
Şemuz bırakmıyor.
Gidiyoruz aleme ölümüne son gaz. Lambo diyor öküz görmemiş korsa.
Bu Civan değil mi? Vay şeymiş ya. Vay. Alo boss. Yardım et, Civan'ı vurdular.
Sen kimsin oğlum?
Esat hemen kaçalım. Şemuz öldü.
Hayırdır oğlum? Ne oluyor lan?
Maşallah. Değmedi nazarla. Maşallah. Pıh tütü maşallah.
Yardım et.
Pıh tütü maşallah. Kırk kere maşallah. Maşallah. Değmedi nazarla. Maşallah. Ya Drakula gibi değişim mümkün.
Çok kötü kanıyor, çok yoruldu.
Kırk kere maşallah. Maşallah. Değmedi nazarla. Pıh tütü maşallah.